Koronavirüs salgını sebebiyle on sekiz Mart'tan bu yana toplu ibadetlere kapalı olan kapatılan camiler yirmi dokuz Mayıs Cuma günü yeniden ibadete açılacak. Bu nedenle camilerde de hummalı bir şekilde dezenfektan çalışmaları yapılıyor. Detayları ise bize muhabir arkadaşımız Sevda Bozboğa aktaracak. Söz sende.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında camilerde bir süredir ibadet yapılamıyor. Normalleşme sürecindeyiz. Bunun için de bir takım kararlar alınıyor ve uygulanmaya başlanıyor o kararlar. İşte o kararlardan biri de yirmi dokuz Mayıs, yani önümüzdeki Cuma günü camilerin tekrardan toplu ibadete açılacak olmasıydı. Bunun için de tüm hazırlıklar yapılıyor. Biz şu an Sultanahmet Camii'ndeyiz. Burada da görmüş olduğunuz gibi ekipler camiyi derinlemesine dezenfekte ediyor. Fatih Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü dezenfeksiyon ekipleri camileri görmüş olduğunuz gibi şu an büyük bir titizlikle dezenfekte ediyor. Tabii sadece Sultanahmet Camii'nde değil, on bir camide daha, Fatih'te bulunan on bir camide daha aynı bu şekilde dezenfeksiyon işlemleri şu an devam ediyor. Kullanılan dezenfektandan da biraz size bahsedelim. Elbette ki Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı bir dezenfektan kullanılıyor. Mikroorganizmalara karşı da geniş etki alanına sahip bir dezenfektan. İnsanlara ve hayvanlara da hiçbir zararı bulunmuyor. Görmüş olduğunuz gibi Fatih Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü dezenfeksiyon ekipleri camileri şu an büyük bir titizlikle derinlemesine dezenfekte ediyor. Sadece dediğimiz gibi Sultanahmet Camii'nde değil, Fatih'te bulunan on bir camide daha bu işlemler gün boyunca devam edecek. Şundan da bahsedelim, artık camilerde öğle, ikindi ve cuma namazları sadece cemaatle kılınabilecek. Koronavirüs tedbirleri kapsamında tabii bu gerçekleşecek. Sosyal mesafe kuralına da oldukça dikkat edilecek. Çünkü tedbirler kapsamında camiler tekrardan ibadete açılıyor. Cuma namazı da yeterli açık alanı bulunan camilerde kılınacak. Yani bunun için de valilik ve kaymakamlar yeterli açık alanı bulunan camilerde cuma namazının kılınmasına müsaade edecek. Dediğimiz gibi koronavirüs tedbirleri kapsamında yirmi dokuz Mayıs Cuma günü camiler tekrardan toplu bir şekilde ibadete açılıyor. Şu anda Sultanahmet Camii'nde dezenfeksiyon ekipleri camiyi dezenfekte ediyor. Sadece belirttiğimiz gibi Sultanahmet Camii'nde değil, Fatih'te bulunan on bir camide daha aynı bu şekilde dezenfeksiyon işlemleri devam edecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.